Perfect Games'ten herkese arkadaşlar, bugün sizlerle beraber The Lab oynayacağız arkadaşlar. Bugün yanımda yine Orhan var. Hoş geldin Orhan.
Hoş bulduk Eren.
Yine The Lab'e girdik beyler. Yani beyler bayanlar, belki bayanlar da izliyordur. Başlıyor Orhan.
Aynen başlıyor.
Yanımdasın. Yani yanımda değil mi? İki yanındasın.
Aynen.
Geliyor bizim dayı.
<clears throat> If I could have your undivided attention, please.
Şunun burnuna bak ya.
Let's find out what the almighty machine has in store for us today.
Patates burun.
Başla.
Orhan biraz bağır, sesin gelmiyor.
Breaking blocks!
Tamam.
Rocket race!
T N T.
And catastrophic failure!
Rocket Race. Bu ne lan?
A rather fine selection, wouldn't you say?
Sonuncuyu bilmiyor.
Well, let's get to it.
Aynı değil, değil mi?
Beginning the teleportation process.
Come on.
Başlıyor. Ben bu sefer listeye gireceğiz.
Ver coşkuyu. Aa, Breaking Blocks. İnşallah. Yani.
Yani girmemiz lazım ya. Hadi.
Ben direkt giriyorum kazmaya.
üç. bir. Başla.
Oy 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 oy. Hadi oğlum.
Vur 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 vur.
Orhan sen biraz oyunun sesini kıssana.
Tamam kısıyorum.
Senin sesler de geliyor.
Kıstım. Ön.
Anam.
Ben toprak kırıyorum. Vur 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 vur. Hadi.
Hadi ya hadi ya. Noob noob oynamayın ya.
Aa.
Aha. Aldım.
Hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi.
Vur vur vur. Hadi ya hadi hadi. Aa. Vur vur. Kırıyorum da listeye giremedim ya.
Ben de giremedim ya. Kırıyorum ben.
Lan T N T varmış bende, patlatayım birkaç tane.
Aha dur dur dur. Ya adam alıyor ya. Aldı.
Yok abi yok ya, yine noobuz. Orhan sonuncusun abi, nasıl beceriyorsun?
Ne bilmiyorum ya.
Kıstın değil mi oyunun sesini?
Kıstım.
Tamam. Oh, Rocket Race. Come on.
Lan bu nasıldı? Ben onu unuttum.
Madenleri kazıp geliyorsun, butona koyuyorsun yere.
Ha, tamam.
Gidiyor zaten o elinde. Hemen yürü yürü. Yürü yürü yürü. Yürü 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 hadi hadi. Orhan biraz konuş diyorum hani.
Koy altını koy koy koy. Lan koymuyor. Koydum. Ama şimdi yer altına iniyoruz. İn in in. Hadi hadi hadi. Eren ikincisin.
Aynen aynen aynen.
Hadi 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 ya.
Oğlum bulunmuyor ya.
Buldum.
Aha ben de buldum.
Hadi koy. Koy lan.
Aha buldum.
İn. Ben bula bulamıyorum hadi. Kas kas. Hadi ya. Bu ne lan? Kömür. Ha buldum buldum.
Ya abi ya git ya.
Ah ya gitti ya. Yine soruncuyum. Of.
Üçüncü olmuşum. Allah'ım ne olur çıkayım şu şeye lider.
Ha bu.
Bu neydi? Ha kaçıyorduk bunda T N T'nin.
Kaçıyoruz. Hadi kaç ya.
Orhan yanındayım.
Tutamadım. Gördüm. Hadi.
Kaçıyoruz.
Kaç kaç. Geliyor.
<gasps> Kafama attı lan T N T'nin.
Lan altımda patladı ya. Hı.
Kaç kaç kaç.
Gördüm.
Ya abi git ya.
Hadi ya.
Oğlum sığır gibi oynuyorum yalnız ha. Gidiyorum nerede T N T varsa gidiyorum üstüne.
Aynen ya ben de ya. Lan yan, yanıma düştü.
Ya ay. Senin alttaki puan kaç? Tecrübe yazan yerde.
elli altmış dört.
Yemin et.
Hı? yüz altıya çıktı.
yüz üç oldu lan benim. Ne kadar az olursa o kadar iyi.
yüz altıya çıktı. yüz altıya çıktı.
yüz üç hala.
yüz yedi. yüz on dört.
yüz üç. yüz dört oldu.
yüz on sekiz.
yüz altı. yüz on dört.
yüz otuz bir.
Lan ya- yanımda pa- Clipper.
Clipper. <laughs>
yüz altmış üç.
yüz otuz iki. Ya abi kafama atıyor T N T'leri ya.
Bitti.
Püf.
Yine sonuncuyum ya.
Ulan dördüncüyüm be. Ya git ya, dördüncüyüz ya.
With all this new knowledge, I might be able to finally
Giremedik.
Yine çıkamadık orada.
create Hogwarts.
<laughs> O şarkı eklenmiş lan buraya. Neyse arkadaşlar, biz ikinci odayı bulup hemen tekrardan geliyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci odayı da bulduk. Geldik tekrardan. Değil mi Orhan?
Aynen, gel geldik.
Ya daha deminki çok kıl payı kaçırdım ben ya. Dördüncüydüm. Sen tabii ki noob'tun yine.
Ya,
Sonuncuydun değil mi?
aynen. Ya benim kendimi geliştirmem lazım. Heh, geliyor şimdi.
Aynen. Hiç o, oynamıyor musun video dışında?
Yok. Fazla oynamıyorum.
Ben de oynamıyorum gerçi de.
Good day, test subjects. No time to dilly-dally, let's get to it.
Gel.
If you would kindly divert your eyes to the experinator, we'll find out which experiments we'll be doing today.
Patates burun geldi. Şunun burnuna bak. Arkadaşlar burada skinimi değiştirdim tek bir seferlik. Sadece bu videoda böyle olacak.
Catastrophic failure!
Ve bak önümüzdeki bir iki videoda olabilir.
Crazy paint!
Başka olmayacak.
And build a snowman!
Sadece bu seferlikti bu skin. Tekrar eski
Baka
A rather fine selection, wouldn't you say?
skinimi değiştireceğim. Sadece bakmak için değiştirmiştim.
Well, let's get to it. Beginning the teleportation process.
Aynen.
Let's go.
Evet. Başladım mı? Öyle.
Orhan bağır biraz, bağır bağır.
<clears throat> Başlıyoruz. Yine mi aynısı?
An anam yine gelmiş bu ya.
Ya yine geldi ya. Hiç sevmiyorum bunu. Yapamıyorum.
Konuşurken biraz bağırmaya çalış.
Tamam.
Önceki videolarda iyiydi sesin de bu sefer gitmiş.
Hadi.
Deli down.
Yağıyor. Lan yanımda.
Ha.
Ah on beş.
O birinciyim birinciyim birinciyim. Anam gittim lan. Kafama attı yine biri.
Lan oğlum bug'a giriyor. Hadi hadi hadi.
Abi ne kadar şansa dayalı bir oyun ya. Hiçbir proluk falan bir şey yok yani.
Aynen ya. Bazen kafana, kafana düşüyor.
Şanslı olan kazanıyor. Şuna bak anasını satayım, kafama attı.
Kaçsan da. Aa üçüncü.
Kaç kaç.
Ah ya.
Ya gittim. Resmen salak gibi gittim T N T'ye kafa attım. Hop. Kaç sene şu an? Oo, ikincisin lan. Gittim.
yüz bir. yüz bir. Tam ikinciydim. Ye- Tenet patladı.
Kaçtı o zaman?
O zaman kaçtı benim? altmış yetmişlerde falan bir şeydi.
Yemin et.
Ha. Şimdi yüz altmış dört.
Vay adam pro. yüz kırk yedi. <laughs> Oğlum çok şansa dayalı bir oyun ya.
Hop lan yanıma düştü ya.
Aa, aa, aa Eren girdi girdi girdi.
O, lan lan.
Çıktı tekrar ya, çıktı ya.
Etrafımı sardı ya.
<laughs> yüz altmış oldu. yüz doksan üç, iki yüz, iki yüz bir.
iki yüz sekiz. Yine, yine sonuncuyum. Dördüncü.
Kafana sıçayım Orhan ya.
Beşincisi.
<laughs> Adam sonuncu ya yine. O Crazy Paint.
Bunu seviyor.
Biliyorsun değil mi bunu?
Biliyorum. Boyayacağız.
Direkt kafana atacağım.
Hadi baş. dört, üç,
Direkt üstlere atmaya çalış Orhan.
bir. Öyle yapıyorum.
Mor benim bak, morlara atmamaya çalış.
Benimki de kırmızı.
Morlara atmamaya çalış. Birinciyim şu an. Şu an var ya nasıl abanıyorum şey mouse'a. Morlara atmamaya çalış, tamam mı kanka?
Böyle. Aa, üçüncü.
Kanka morlara atma. Senin hangi renk?
Kırmızı.
Tamam, kırmızı atmadım hiç. Kanka morları atma ya. Morlar atıyor ya.
At. Ay, yeşiller atıyor.
Şuna bak, gittim şeyden.
İkinciyim. Lan. Aa, birinciyim hadi lan.
Oo adamsın. Ya pembeli benim boyadığım yerleri yapıyor ya.
Oğlum lag var la. Lag'a girdi. Ya.
Oo Orhan. Oğlum full kırmızı dolu lan, baktım her yer.
Hı.
Kanka morlar atmıyorsun değil mi?
Aynen ya. Birinci olmaya çalıştım. Ah, gittim listeden ya.
Gittin lan listeden. <laughs> Ben geldim.
Oğlum.
Şu an var ya kolum. O işte bu be. İşte bu be.
Oğlum. Nasıl sonuncuyum lan ben?
Tamam. <laughs>
Birinciydim ben ya.
Cunup cunup gezersen olacağı bu. Git bir banyo yap.
Lag'a giriyor.
Git bir banyo yap. Yürü yürü yürü, come on.
Yaparım bunu. Bu kartımda çok şey değilim ya.
Hop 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 hop.
Bana gel. Bana gel. Ana ona gitti.
Gel şöyle şöyle.
Evet.
Hoş. Koy hadi ya, koymadı.
Lan şey bitmiş.
Koy artık, koy be. Kanka yirmi altı saniye kaldı.
İkincisin kanka.
Kanka dur, yapamıyorum.
Ya ben de yapamıyorum ya. Elimde bal kabağı kalmadı.
Aynen.
Kesilmedi.
Çabuk çabuk çabuk, on saniye. Ya koy be.
Koy lan. Ah koy ya işte. Ana uzun lan ne, nasıl koy? Ah gitti ya.
Ya koyamadım, Allah belanı versin senin ya. Lan koysam geçecektim ya.
Beşincisin kanka.
Ulan birincilikten nerelere düştük ya.
Right, I think we're done here.
Allah kahretsin ya.
Yine, yine giremedik.
Sen zaten giremeyeceğin belliydi.
Kendimi geliştireceğim.
<laughs> Orhan. <laughs> İkimiz de noob noob oynadık ya. Ya ama ben birinci olmam lazımdı ya.
Ya ben o ikinci oyunda girince şey oldu ya. Git.
Ya of ya, koysaydım geçecektim ya.
Laga gir
Çıkacaktım ya.
Laga girdim ben ya. Ben laga girmeseydim birinciydim ya.
Şu hep sahneden dolayı oldu ya. Neyse tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen video like ve yorum atmayı unutmayın. Tabii ki abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.